Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet.
Ben Mesut.
Arıcı Bayraktar Kardeşler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 8 Ekim 2021 Hollanda'da güneşli bir gündeyiz. Arılığımızdaki kovanlarımızın büyük bir kısmını kovan daraltma, sıkıştırma işlemlerini tamamladık. Besleme işlemleri de neredeyse bitmek üzere. Ve bugün bunun devamında yapılması gereken işlerden birini de sizinle paylaşmak istedik. Evet Mesut, bugün ne yapıyoruz?
Evet abi, teşekkürler. Arkadaşlar, sıkıştırma işlemi bittikten sonra kovanlarınızdan ister istemez petekleriniz artıyor. Boş petekleri nasıl saklayabiliriz? Bugün onu sizinle paylaşmaya çalışacağız. Tabii boş petekleri saklamanın farklı yöntemleri vardır. Ama biz kendimiz de deneyip de fayda gördüğümüz, başarılı bulduğumuz metodu sizinle paylaşmak istiyoruz. Bu da ceviz yaprağı suyu ile, ceviz yaprağı suyundan elde edilen solüsyon ile petekleri uygulamak, peteklere bu solüsyonu uygulamak ve bu şekilde kışın saklamak. Peteklerinizin gözünde polenler varsa siz bunu derin dondurucuya da koysanız, soğuk hava depolarında da muhafaza etmeye çalışsanız oradan güveler üreyecektir, çoğalacaktır. Bu sebeple peteklerinizin gözlerinde polen bulaşığı, polen kalıntısı olmayacak. Şimdi ceviz yapraklarımızı toplamaya geçiyoruz. Ceviz yapraklarını toplarken yine aktarıma devam ederiz.
O zaman hadi başlayalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar. <laughs> Antiparantez bir şeyi paylaşalım sizinle. Bugün farklı bir ortamda sizin karşınıza çıkalım istedik. Kovanımızın yanına geldik, oturduk. Normalde bu kadar çok fazla çalışmazlardı. Maşallah bugün güneşi görünce arılarımız bayağı coşmuşlar. Hepsi polen getiriyorlar. Kış yavrularını beslemeye son gaz devam ediyorlar.
Evet.
Sağ olsunlar, bize de niye geldiniz buraya oturdunuz, kalkın gidin demiyorlar yani. Yüzümüze gözümüze konuyorlar. Ama bir şey yapmıyorlar.
Yani çok aktif bir şekilde polen akımı var.
Evet.
Yani yağmursuz olan havada hemen polen getiriyorlar. Tabii mevzu değişik değişik olacak da her bölge için ekotipine uygun arıyla çalışmak bunun için önemli arkadaşlar. Ekotipe uygun arıyla çalışırsanız yağmurun arasında dahi polen getirebiliyor. Arkadaşlar, ceviz ağacımızın yanına geldik. Yaprak toplayacağız. Hop! Eyvallah. Yaklaşık 3 litre su için Yarım kilo ceviz yaprağına ihtiyacımız var. Yeşil ceviz yaprağına ihtiyacımız var. Dolayısıyla 1 kilo ceviz yaprağı yaklaşık 6 litreye, 5-6 litreye yeterlidir. Peki 5-6 litre su kaç tane çerçeveye yeterli olur? Şöyle bir hesap edecek olursak 3 litre yaklaşık 30 çerçeve, yani 300 çerçeveye, 30 katlık çerçeveye yeterli olacaktır. 300 çerçevenizi yaklaşık olarak yarım kilo ceviz yaprağıyla 3 litre suyu birleştirerek kaynattığınızda yeterli olacaktır. Yapraklarımızı topladık. Yapraklarımızı bir gün suda bekletiyoruz. Bir sonraki gün kaynatıyoruz.
Evet Mesut, yapraklarımızı yıkıyoruz öyle mi?
Evet, önce yapraklarımızın üzerindeki tozları vesaireyi yıkıyoruz. Elimizde sineklik telinden yaptığımız böyle bir eleğimiz var. Karışımlarımızda, tedavilerde kullandığımız baharatların, şifalı otların kurutulmasında da ben bu eleği kullanıyorum. Burada da yine ceviz yapraklarımızın suyunun süzülmesinde bu elekten istifade edeceğim. Ne kadar suyu koyduğumuzu bilmek için şişe kullanıyorum. Tabii su kaynama esnasında eksilecektir. Siz yine aynı oranda suyu koyun. 3 litre suyun içerisine toplamış olduğumuz taze ceviz yapraklarından yarım kiloluk ceviz yaprağını yıkadık ve içine koyduk. Bir gün bu şekilde bekletiyoruz. Ceviz yaprağı kendi suyunu çekiyor. Dışarıdaki suya tekrar veriyor. Bir gün sonra kaynatıp daha başka ne işlemler yaptığımızı sizinle paylaşacağız. Arkadaşlar, ceviz yaprağımızı bir gün öncesinden ıslatmış idik. Şimdi kaynatmaya başlayacağız. Ocağı yaktık ve bir müddet kaynatacağız. Beklerken şunu da belirtelim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız soruyor. İşte bitkisel çayları yaparken suyu kaynatıp yaprağı içine bekleterek demlesek nasıl olur? Bu uygulamalarımızı da böyle yapsak diyen arkadaşlarımız oluyor. Arkadaşlar, destilasyon sisteminde eğer bilinirse, araştırılırsa destilasyon sisteminde de yaprakların ya da malzemenin, ürünün kaynatılması lazım. Kaynatıldıktan sonra aktarılacak olan kaynamış buharı ve buharla beraber yağıdır.
Ayrı bir proses ama biz de ceviz yaprağımızdan etkili olan kükürtü elde edebilmek için, sülfürü çıkarabilmek için kaynatmamız lazım. Kaynattığımız zaman sülfür suya çok rahatlıkla geçecektir. Onun için demleme usulüyle bir netice alamayız arkadaşlar. Onun için kaynatacağız. Arkadaşlar, ceviz suyumuzu kaynatma esnasında tüpümüz bitti. Biz de odun sobası kullanmak durumunda kaldık. Kaynattık. Yaklaşık bir 10 dakika kadar. Sonra da 15 dakika kadar dinlenmeye bıraktık. Şimdi kaynamış olan ceviz yaprağımızı süzeceğiz. Arkadaşlar, ceviz yaprağınızı kaynatırken açık havada kaynatmayı tercih ediniz. Kapalı ortamda olursa çıkacak olan kükürt dumanı, buharı sizi rahatsız edebilir. Onun için açık havada olursa kükürtün buharından rahatsız olmazsınız. Şimdi onu süzüyoruz. Arkadaşlar, bu uygulamayı yaptıktan sonra önemli olan çıtalarımızın, çerçevelerimizin hava alacak bir şekilde, hava sirkülasyonu olacağı bir şekilde istif edilmesi. Biz bunun için bu şekilde kat genişliğinde olacak bir tahta çaktık ve üzerine bu şekilde ızgara, tel ızgara yaptık. Arılar ve diğer haşerat bundan girmesi pek mümkün değil. Farenin olsun, diğer sarıca arıların da girmesi mümkün değil. Bunu altına koyabilirsiniz. Bir de istif ettikten sonra en üstüne de yine hava alacak aynı şekilde bir ızgara koyabilirsiniz. Eğer böyle bir ızgara yapmanız mümkün değilse, kovan tabanlarınız eğer sabit değilse yarsa kovan tabağında kullanabilirsiniz. Biz ikisini de kullanabiliyoruz. Bunun için önce bir taban koyuyoruz bu şekilde ve suyumuzu, ceviz yaprağı suyunu, kaynattığımız suyumuzu biraz soğuduktan sonra spreyin içerisine koyuyoruz. Ve yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Sadece bu şekilde her tarafına değecek şekilde yapıyoruz. Yaptığınız işlem bu arkadaşlar. Çıtaların, çerçevelerin komple ıslanmasını sağlıyorsunuz ama çok fazla da yapmıyorsunuz.
Bazı arkadaşlarımız diyecekler, ceviz yaprağının içerisinde kükürt var, insana zararlı değil mi? Normalde insanın günlük 1 gram kadar kükürde ihtiyacı var. Kükürt vücudumuzda karaciğer salgısının düzenli olmasını sağlar. Bağırsak kurtlarının dışarıya atılmasını sağlar. Yine sindirim sistemini kolaylaştırır. Normal yemiş olduğumuz domateste, patateste, fasulyede, ıspanakta, çilekte, diğer meyve sebzelerde de kükürt bulunmaktadır. Kükürt yönünden yine en zengin olan hurmadır. Bu yiyecekleri yiyerek insan kükürt ihtiyacını da giderebileceği gibi peteklerde, ola ki çıtalarımızda kükürt kalıntısı olacak olursa bunun insana herhangi bir de zararı olmamaktadır. Seneye kadar bu şekilde bozulmadan kalabilir. Yapılan işlem sadece bu kadar arkadaşlar. Böyle yapıp bittikten sonra onu da gösterelim. Bunların işlemleri bitmiştir arkadaşlar. Üstüne böyle bir ızgara koyarak istif yapacağız. Arkadaşlar yapmış olduğumuz katımızı alıp geliyoruz. Bu şekilde koyup üzerine de bu ızgarayı bu şekilde koyabiliyoruz. Gördüğünüz gibi altında yine bir ızgara ve yine üstünde bir ızgara. Bu şekilde hava sirkülasyonunu da sağlamış oluyor. Arkadaşlar yine çerçevelerinizi koyarken burada göreceğiniz gibi aralıklı koyun, birbirine değişik değerek bitişik nizam olmasın. Aralarında boşluklar olsun. Arkadaşlar biz burada istif ettik ama işlemi yapmak için biz burayı kullandık. Bunu biz alacağız. Serin, güneş görmeyen, hafif soğuk olabilecek yerde saklayacağız. Rutubet almayan, tekrar edecek olursak rutubet almayan, güneş almayan, serin olan bir yerde saklamak daha elverişli olacaktır.
Evet arkadaşlar, yine bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.